Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Mersin yerel basın olarak Erdemli'de bulunan başarılı kadın girişimci Şule Emlak İşletme sahibi Şule Hanım ile birlikteyiz. Şule Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. E, sizler de İşimin Uzmanıyım programımıza hoş geldiniz. E, Mersin Erdemli'de bulunan kaliteli ve güvenilir bir firma olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Profesyonel kadronuzdan, genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Hı.
Şule Emlak olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, Şule Emlak olarak bu iş içinde yaklaşık dört yıldır bu işi yapıyorum. Ee, yaklaşık bir yılda kendi ofisimi işletiyorum. Daha önce başka bir emlakçıda çalıştım. Bu şekilde devam ediyorum.
Süper. E, hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine emlak girince biraz güvene dayalı bir işlem oluyor.
Evet.
E, ne gibi hizmetler sağlıyorsunuz bu anlamda?
Ee, ne gibi hizmetler sağlıyoruz? Ee, alım satım, tarla, bağ, bahçe, ev, e, s- kiralama, satın alma, o gibi şeylerde e, halkımıza hizmet vermekteyiz.
Süper. E, peki gelen müşterilerimize ödeme kolaylığı açısından ne gibi imkanlar sağlıyorsunuz Şule Hanım?
Ee, onlara banka e, faizleriyle ilgili bilgiler veriyoruz. Ee, ödemeleriyle ilgili e, bilgiler veriyoruz. O şekilde öncülük yapıyoruz.
Yani danışmanlık hizmeti de sağlıyorsunuz gayrimenkul olarak.
Danışmanlık, evet, danışmanlık hizmeti sağlıyoruz.
Peki Mersin'de birçok emlak sektörü var. E, sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir? Biraz farkınızı.
Kalite, evet, kalite, güven, güvenilirlik bizim için e, en önemli şeydir. Müşterimizin bize güvenmesi en önemli şeydir.
E, peki çalışma saatleriniz nedir?
E, çalışma saatlerimiz sabah sekiz, e, akşam yedi sekiz o saatlere kadar çalışıyoruz.
Süper. E, aslında bu sektörde e, yenisiniz ama e, hızla yükselen bir ivmeniz var.
Evet,
E, buradan bir kadın girişimci olarak e, kadınlara e, cesaret anlamında, e, ticaret anlamında söylemek istediğiniz şeyler var mıdır?
evet. Hı hı, hı hı. Ee, kadınlara söylemek istediğim, kadınlar da bu işi yapabilir.
Evet.
Ee, bayanlar e, Yani istersek her şeyi yapabiliriz.
Biraz güven lazım aslında.
Biraz güven lazım, evet.
Ve cesaret de öyle.
Evet, cesaret lazım.
E, peki lokasyon olarak e, Şule Emlak nerededir ve nerelere hizmet etmektedir?
Ee, Şule Emlak dediğim gibi e, müşterilerimize her zaman hizmet bizim için önceliklidir. Tarla, bağ, bahçe, e, arsa, alım, satım her konuda öncülük etmekteyiz. Danışmanlığımız da var. Yani müşterilerimize her konuda yardımcı oluyoruz bu konuda.
Süper. Peki alıcıyı, yani alıcıyla satıcı bir araya geliyor.
Evet, evet.
E, sizler tabii ki o konuda e,
Tabii. O konuda şeffafız biz. Alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyoruz. Pazarlığımızı o şekilde yapıyoruz. Yani her şeyimiz açık ve nettir.
peki e, sosyal medya kullanımı olarak yani sahibinden e, Hürriyet, ha, oradan kullanıyor.
Sahibinden, Zingat, e, onlar, evet, onları kullanıyoruz.
Oradan da iletişime geçiyor zaten müşterilerimiz.
Tabii tabii, iletişime geçiyorlar.
E, daha çok kiralık mı oluyor, satılık mı oluyor bu bölgede?
E, satılık da oluyor, kiralık da oluyor. E, yani bir arsa e, satışımız da oluyor. Yani bir daire üzerine değil tek.
Hı hı. Genel olarak, genel çaplı çalışıyoruz.
Kiralama, alım, satım, evet, genel olarak hepsi içinde çalışıyoruz.
Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii tabii. Ee, yerim Erdemli'de Tapu Caddesi'nde e, Şule Emlak.
Hı hı.
Telefon numaram sıfır beş yüz beş sıfır on dört doksan sekiz yirmi dört nolu telefondan bana ulaşabilirler.
Sizlere ulaşabilirler.
Evet.
E, pandemi emlak sektörünü çok etkiledi mi?
Ee, ya aslında çok etkilemedi. Ee, yani bizim işimizi pandemi çok etkilemedi. Ee, çünkü yani işimiz kalite, güvenirlik, onu da sağladığımı düşünüyorum.
Evet, bu sezonda da yani pandemide aslında biraz faizler de düşmüştü.
Evet.
E, alım gücü biraz daha yükseldi.
Evet.
Emlak sektörü biraz hızlandı aslında.
Tabii tabii.
Yaz sezonu mu daha çok e, işler açılıyor emlak sektöründe yoksa kış sezonu mu? Yani bunun bir dengesi var mıdır?
Ee, bunun bir dengesi yok. Ee, yani kışın da satışımız çok oluyor, yazın da satışımız çok oluyor. Ee, yani her iki ayda da, her iki mevsimde de güzel satışlarımız oluyor. Yani değişmiyor.
Süper.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Hı. Çok teşekkür ediyorum.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz Şule Hanım.
İnşallah. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.